İstersen bunu sohbet ederek oynayalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle... Hadi bak. <laughs> Tamam sohbet edelim ama fark etmez. İstediğin gibi sohbet et. Sorun değil benlik.
Fark etmez.
Tamam kapattım videoyu.
İyi kapat videoyu. Ha, iyi, tamam. Ben jet aldım kral.
Tamam, ben de ne alayım? Emniyet adresi mi alsam? Hadi bakayım.
Al. Ne oluyor? Tamam, çok iyi bir takım olduk lan.
Evet.
Eğer ben güzel oynarsam kazanıyoruz. <laughs>
O zaman sakin olursak net oyun bizde.
Kanka vallahi bak ne zamandır oynamıyorum. Yani kendimden çok bir şey bekleyemedim bir an. Bayağıdır oynamıyorum oyunu. Allah'tan F P S falan iyi de bir şekilde dönüyoruz.
Kanka alışmadığın için öyle.
Beraber oynayalım. Evet evet.
Alışmadığın için şunu. Şimdi bu kaçta bitiyor?
Birlikte oynayalım.
dokuzda mı bitiyor? on üçte mi?
Ne bileyim. on üç galiba. Beraber oynayalım.
Tamam.
Oyunu kuralım.
Oyunu kuralım, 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 kuralım. Neyse.
Normender geliyormuş bu arada.
Normaldir ya. Gel, <laughs> gelmesi çok normaldir.
<laughs>
<laughs>
Abi bu map ne? Ben bu map'i bilmiyorum. <laughs> Zort.
Ne oldu lan oyuna?
Aa bozulmuş. Bozulmuş tamam.
Bozuldu, bozuldu, bozuldu.
Takım çok iyiydi bu arada. Kesin kazanırdık.
O zaman bir daha alalım aynı takımı.
Ya bu map olmasın ya. Bu map çok kötü.
Ya bu map çok kötü ya. Hakikaten çok kötü ya. Sage kitle, Sage kitle, Sage kitle. Furkan,
Hı.
sen şey razı mısın? Şu dördüncü Rise mısın? <laughs>
Oğlum çok şey olmadık mı ya? O Reyna almasa. Neyse.
Lan Reyna Adanalı.
Zort sıfır bir tamam.
Bir tane tank alalım lan. Darius var mı?
Aha aha. Darius demişken Darius'un çok iyi bir kostümü çıkmış lan bana. Bir sürü kostümü oldu.
Tamam kardeş diyorum gel LoL oynayalım. Hala diyorsun.
Tamam gel lol.
Hadi çıkayım mı?
Hayır yok bu elden sonra.
Tamam hadi bundan sonra LoL. Orada da video çekeriz.
Aa bak bu güzel. Takım yine güzel oldu ama üç şey fazla oldu. üç dövüşçü müydü? Yok ya bu, bu oyun beni sardı gibi. Ama LoL de oynayalım.
Tamam.
Yengen geldiği zaman da yengenin yanına geçeceğim.
LoL'de bir soru cevap yaparız.
Bir yengen ne zaman gelecek bilmiyorum ona göre.
Satmazsan sorun yok.
Yok ona sözüm vardı zaten de ne zaman geleceği belli değil.
Ha, tamam o zaman buraları kesiyoruz.
Hadi seçsinler artık ya.
Burayı kesiyoruz arkadaşlar.
Lan videoda mıyız?
<laughs>
Hani değildik?
Kanka kapatmaya çok üşendim. <laughs>
Kapat hadi ya. Sohbet edek ya.
Niye? Zaten sohbet ediyoruz oğlum ya.
Aa. <laughs> Ya yine bu mu map ya? Bir tane map'i vardı buranın sevdiğim. Üç şeyi vardı böyle. Üç bölgesi vardı.
Bu benim hangisiydi? Ha az önceki.
Demin oynadım.
<laughs>
Bok gibi map bu arada.
Harbiden ha, bu map'i kim yapmış ya?
Bilmiyorum ama sağlam kafayla yapmadığı belli.
Evet. Oo Baba Guye. Baba Guye. Baba Guye. Neyse.
Şerif çek. Çabuk.
Şerif mi? Em e, e, emret komutanım.
Hı, ben de gel.
Kardeşim bende şerif yok. Param sıfır.
Nasıl yok oğlum? B'ye bas, solda en aşağıda.
Hayır param sıfır yani. Para sıfır.
<laughs> Bende yok.
Bak T'ye bas bakayım senden ne çıkacak. Gel buraya. Buraya gel buraya. Şuraya T'ye bas. Ulan herkes aynı şey var. Özentiler.
Bu Zeynep'e benzediği için ben bilerek yapmıştım bunu.
Evet. Yine videodayız. Burayı da kesiyoruz.
Kesmekle uğraşmayacağını hepimiz biliyoruz.
Buradan kesmiyorum. Yok lan başı keserim. Bak şimdi. Hop. Salak.
Vallahi ben vurdum. Yemin ederim ben vurdum.
Sen sen salak bir insansın. Nasıl kendine basacağım lan? Heh.
Sağ tık.
Ulan oyunu unutmuşuz be.
Enayi.
Enayi mi? Ulan duvar açtım tek boşluk yerden sen öldün.
Oğlum. Ya.
Cızbız köfte. Bak bir tane daha cızbız.
Sağda Reyna var. Duvarın solundan git, Reyna var orada. Dur dur bekle.
Bir düşman kaldı.
Aa! Mouse tutukluk yaptı.
Azıcık beklesen olduğun yerde alacak.
Mouse tutukluk yaptı.
<laughs> Ya siktir git, hep aynı şey ya.
Lan vallahi diyorum.
<laughs> O ne lan?
Yerlerini gösterdik. Şimdi sevdireceğiz.
Ben Phantom aldım. Yeni dizisi çıkmış. Furkan.
Tamam.
Hayat nasıl gidiyor?
Reyna, akıllarını alırsın.
Yorucu.
Oğlum yapma be. Oğlum ölmek için çok erken lan.
Hı.
Gel gel birlikte gel.
Bariyer kuruldu.
Hadi.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Geç geç.
Ödüm kop.
Dolduruyorum.
Oğlum inşallah ölmezsin ya. Gel. Gel.
İyileşti. Ortada düşman var.
Anan avradını biliyor ne yapayım ya.
Batu uzakta, yardım et. Yardım et.
Toprağa dön.
Öleceğim lan. Furkan inşallah ölürsün.
Ya dur dur, ne diyorsun?
Geliyorum geliyorum gel. Al şu canı al.
Ne canı oğlum?
Arkanda.
Ya Batuhan! Ya Batuhan beni niye yavaşlatıyorsun oğlum? Vallahi oynamayacağım ha. Kendini vurmak için beni yavaşlatıyorsun ya.
Oğlum ben öyle bir insan diyorum.
Evet. Kaç tane var amına koyayım?
İki tane.
Mesajlaşıyorum, ölünce haber ver.
Geliyorlar. Adama doğru geliyorlar.
Duydum. Karşı karşılayalım.
Nerede duydun?
Ananı Aa!
Ayakta kalan
Ya yanlış yerde duydum. Bravo. Bravo. Alkışlayalım mı bir?
Ha, tutukluk mu yaptı kanka? Ha, tutukluk mu yaptı?
Yok, alkışlamak için. Kanka şey, bizim Brimstone'u öne çıkarmak için yaptım.
Tek tabanca.
Bravo be, işte bravo be.
İşte Brimstone abim.
Bravo.
Abim.
YouTube Batulay.
Helal be Brimstone. En iyi savunma güçlü bir saldırıdır.
Bravo, gerçekten bravo. Tamam.
Gözlerim bir doldu.
Gözlerin gözlerinden. Neydi lan o şarkı? Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın. <laughs>
Çeneni kapatır mısın?
Bir de onun hızlı versiyonu çıkarmışlar ya. Onu dinledin mi?
Hayır.
Şey diyorlar. Derdine derman Spiderman, ey derdine derman Spiderman.
Onu biliyorum.
İnşallah, İnşallah ölmezsin Furkan.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne yaptın?
Görüş kısıtlanıyor dedim, ben de kısıtladım. <laughs> Furkan gel, takıma yardım etmemiz lazım, koş.
A'da düşman var.
Yapma ya.
Gel bir.
Buradalar, yapma ya. Sağdalar.
Lan ölmediler mi?
Bir düşman kaldı.
Helal lan Furkan. Arkanda.
Öldü mü oğlum?
Biz niye kurmuyoruz?
Nerede?
Kursanıza şunu.
İyileştiriyorum.
İyileştirdim adamı.
Spike yerinde.
Furkan pus Furkan. Furkan!
Babalar pusmaz, sus.
İnşallah ölürsün ya. İnşallah ya. <laughs> Kanka öldüm ben ya.
Oo!
<laughs>
<laughs> Oğlum benim silahım daha iyiydi lan, nasıl öldüm amına koyayım?
Kanka sen mermiye mi diye önüne atladım bak.
Ya ya siktir git ya, bir de yalan söylüyor Allah'ım.
Arkadaşlar orayı başa koyuyoruz.
Oğlum herif.
Orayı başa koyuyoruz.
Oğlum herif. Herif nasıl aldı lan herkesi? Aha. Lan öleceksin, çekil aha.
Bomba. Tut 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 tut. Nereye gidiyor salak?
Maşallah. Ne bileyim. Patladın lan, ne yapıyorsun?
Bruh. Sage Sage ölmüş lan.
Kim ölmüş?
Sage Sage'e. Ben hiç kalkan almıyorum ha. Gerek yok galiba.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen kanka, hiç gerek yok, ne gerek.
Sonra, sonra niye öldük değil mi?
Jet'in E'sine nerf getirmişler.
Kaçamazsın dertten kederden kurtulama.
Jet'in E'sine artık iki kere tıklaman falan gerekiyor. Bok gibi olmuş.
Tıkla bakayım.
Oynanmaz artık. Ay silahımı attım.
O G kanka bu E. Bombayı ben alayım da salak gibi ölüyorsunuz.
Ne görecekler ki?
Koru beni, koru beni. Ananı.
Bomba dostum yolda.
Nerede bu?
Aldım. Hadi gir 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 gir.
Yük kalmadı. Dolduruyorum.
Aldım, gir.
Senin için.
Hadi. Allah pardon, E ile kuruluyor zannettim. <laughs>
Gördüm.
Kurdum, kurdum. Sakin Furkan. Çık. Kapattım.
Ya sus sus.
Görüş kısıtlanıyor. Düşman yerde.
Aa!
Bir düşman kaldı.
Ya çalma be.
Oğlum evet. Mama konuşacağına yardım et.
<laughs>
Allah'ım ya.
Lan aldık aldık ne? Ne yapayım?
Sırf çaldım diye yapıyorsun. Ama çalmadım. Ölüyordum. Ya oğlum kördün bir kere. Ne konuşuyorsun ya?
<laughs> Oğlum ne, tamam aldık işte oyunu. Aldı senin yerine kili. <laughs>
Benim ben var ya. Bak.
Oğlum şu oyunda bir kere troll yapma Furkan ya. Bir kere ya.
Ya bir, bir kere yapma ya. Bak bir kere bak.
Bir kere.
Bir kere yapmasan dünyamız çok güzel bir yere dönüşür.
<laughs> Oğlum ben neden ben neden trolledim seni?
Sen ne zaman ne zaman ya?
Oğlum bak videonun başına şimdi kışkırtma diyeceğim ama kışkırtmadım ki. Onu da yapmadım.
Ya bu kışkırtmıyor halin.
Yaptım mı?
Sen beni genel olarak kışkırtıyorsun.
Ya Ateş Murat var ya demiş ki fotoğrafın altına. Batucuğum bir soru soracağım, Benzema kime benziyor? <laughs> Ya salak bu adam ya. <laughs> Ya amına koyayım yeter artık ya.
Umarım videonu izler, görürsün.
<laughs> İnşallah ölürsün.
Düşman yerde.
Ölmedim.
Dolduruyorum.
Helal.
Derin duası kabul olsaydı.
Ne Gökten Fur Furkan ya.
Gökten kemik yağdı.
Dikkatli oyna. Korudum seni.
Ya atma şunu. Al.
Adam ak.
Keşke bunda da C S gibi sana sıkabilsem.
Öyle bir şey olsa var ya kesin ölmüştün. Nerede? Info.
Ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Seni düşman sandım.
Ben.
<laughs>
Ya. Kafanı ya.
Spike yerinde.
Oğlum hani B'deydi? Ben bunu öldürürüm o.
Ben B demedim ki sana.
Ayakta kalan son.
Reyna ne yapıyorsun Reyna? Batuhan.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> Batuhan zordu. <laughs> Nereyi kapatıyorsun, salak mısın? <laughs>
Easy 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 easy.
Sen bunu kazan, götümü açıyorum amına.
Başına koyduk o zaman.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Ay.
Allah bir tane daha varmış.
Tek tabanca.
Evet Furkan götünü açıyor. Bravo diyoruz.
Yerdeki silahı al. Arkada yerdeki silahı al.
Ha tamam.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Batu gel artık. Hadi hadi. Şşş.
Tamam bir dakika dur. Ya ölüyorum.
Vay canına. Ya oğlum artık oynar mısın ya?
Duvar kuruldu.
Ha ölmüşsün.
Ölemedim oğlum.
Oynasana o zaman.
Oynuyorum ya kardeş. Merkezdeyim yani.
Bir düşman kaldı.
Bir saattir öldük lan öldük. Ben böyle takımın var ya.
Dolduruyorum. Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var. Çok eğleneceğiz. Çekilin yolumdan.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Bizi niye yavaşlatıyorsun?
Kanka <laughs> yardım ettim yardım dur.
Dolduruyorum.
Öleceğiz lan öleceğiz kaç.
Geber ne olur. Ya.
Öldü Furkan neredesin?
İyi oldu son. Ha. Gördün mü?
Orada.
Evet.
Ya neredesin? Neredesin? Gördün mü?
Lan dedim ya evet diye.
Sesin gelmedi.
Orada.
Son otuz saniye. Orada.
Dertten kederden kurtulamazsın.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler?
Vur Reyna, son sekiz saniye vur, bir tane kill al ya.
Son on saniye orada. Spike'ı yerleştir.
Aha.
Reyna Reyna'yı. Tenhada. Değil gurbette. Sana diyorum.
Alo.
Re- Reyna Reyna'yı gurbette.
Anladım abi anladım. Aynı şeyi bir daha niye söylüyorsun?
Ne yaparmış?
Bilmem de sonucunda Furkan oluşurmuş.
<laughs>
Seninle Sılıt.
Bak.
Oo, Reyna ilk killini aldı.
<laughs> Reyna Reyna'yı burada. Ha, benim silahım her yerde geziyor.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için
Neredesin lan? Oyna artık oyunu, oyna. Bırak artık mesajlaşmayı. Ya sana diyorum sana, alo.
Bir dakika dur. Adam gibi oyna artık Furkan. Gerçekten sıkıcı oldu artık. <laughs> Furkan yedi kere nasıl öldün?
Wow.
Her el öldün mü? <laughs>
Ne sen de dört kere ölmüşsün şey mi yani şu?
Ya, yanlış yere açtım anasını satayım.
Ölmüşüm, ne yap?
Aldım. Aa!
Spike B'de düştü.
Aa!
Ya ne oluyor? Sıktım ya.
<laughs>
Ya Batuhan Allah için düzgün oyna bak, oynamayacağım ha.
Lan ne yaptık ne yaptık? İki kere aldım. Adamı kaldırın. Ne yapmam gerekiyor başka?
Yardım et ya.
Kalan son oyun.
E sen salaksın ha.
<laughs>
Sen salak bir çocuksun.
Kafayı yiyeceğim abi.
Orayı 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 sana şimdi bitince izleteceğim.
Aa.
Adamı kaldırdım. Adam <laughs> kalktı gibi sniper'la öldü.
<laughs> Kafanı sikeyim.
<laughs>
Yani kaldıra kaldıra herifi kaldırdın.
Oğlum onu herifi kaldırırken sen yaşıyordun ama. Düzgün atar mısın diyor.
Şu davarları okudum lan, duvar diyorum.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Ya bu nasıl vurdu öyle ya Allah aşkına. Bu kadar kötü oynayıp. Aa!
Tek taban.
Ya bu kadar kötü oynayıp kazanamazsın ya. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etme.
Batuhan Allah için düzgün oyna hadi.
Tamam hadi. <clears throat> Allah'ın düzgün dediğin adam birinci ya, farkında mısın?
Yani demek ki olmuyor Batuhan.
sekiz iki defa <laughs> ölünce bende de olmaz.
Ne yapayım oğlum bak.
Kaçamazsın.
Takımımdaki Sage demek ki bir boka yaramıyor ki o kadar ölüyorum yani.
Salak.
Oo.
Kaç defa can verdin sana.
Ne bir kere verdin lan.
Al lan al. Anneanne bir dönersin artık oraya.
Al işte bana bunu yapıyorsun.
Özür dilerim abi gel. Özür dilerim gel. Al. Canlı yeniledim bak senin için.
Ayak.
Ya nasıl öldük ya?
Spike B'de düştü.
Sus.
Tık!
Yerde kal.
Sus. Ya neredesin?
<laughs>
Neredesin?
Ya herif arkadan geliyor. Bu da hala öyle bakıyor.
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Bari bana versin.
Ya bir de, ya bir de neredesin diye bağırıyor. Allah'ım yarabbim.
Oğlum siktir git oynama ya. Her el ölmüşüm zaten.
Dolduruyorum.
Ağlayacağım ya. Her el nasıl ölmüşüm gerçekten ya. Gel benimle.
Geliyorum.
Yürü. Silahını at. Hadi.
Lan geliyorum ya.
Silahını at. Hı.
Silah mı niye atayım amına koyayım?
Bariyer.
Amına koyayım adam geliyordu. <laughs>
Şifa.
Lan gel gel. Adam var solda.
Spike A'da düştü.
Duvarı kuracaksın, duvarı sikeyim seni.
Salak onu kurmasak adam rushlıyordu.
Sıradaki gelsin.
Al.
Ya! elli vurdum.
Adam burada işte, aldık.
<laughs> Reyna Reyna'nın ödünü kopardı amına koyayım. <laughs> Yoru orada. Sağda.
Sakin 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 sakin.
No! Sağda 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 sağda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeş her şeyi ben mi halledeceğim?
<laughs> Evet. Spike al. Ha, herif oradaydı en son.
Nerede lan Spike?
Son otuz saniye.
Birden arkandan çıkaması yok mu?
Değil mi akar?
Spike bende.
He değil mi?
Spike yerinde.
Silah al, silah, bıçakla ne yapıyorsun? Allah aşkına ortada durma ya.
Kaldır diyor.
Görevin daha bitmedi.
Amına kodum çocuğu seni.
Yapacağın işi kaldırdığın herife bak. Ya ben önünde öldüm ya, önünde öldüm ya. Beni niye kaldırmadın?
Tek tabanca.
Lan oğlum ben senin e, adını sen söyle. Senin önünde ultim yoktu. Gördün.
Ya he.
Lan vallahi yoktu. Dört tane kill aldım oradan geldi.
Takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Ama istemiyorum hiçbir şey istemiyorum.
Ee, şimdi planımız...
Ya yuuu.
Bekle geliyorum.
Spike B'de düştü. Spike bende. Silah var. Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Arkadaşlar bu arada sekiz iki. Furkan salak olduğu için öldü.
Bir düşman kaldı. Taraf değiştirmeden önce son tur. Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Merhabalar Batuhan abi. Lan beni atmış. Lan. Oğlum konuşsana.
Alo. Ha, ha, buradasın oğlum.
Alo.
Çekilin yolumdan.
Sen ne iş karıştırıyorsun lan?
Sen, yok lan bir şey değil. Sen niye atıldın?
Yok telefonla konuşalım.
Silindi.
Anca kendine can bas kral.
Salak dokuz canım var.
İşte dokuz canın var.
Ama gördün ya.
Onda.
<laughs>
Spike A'da düştü.
Spike A'da düşmüş.
Zorta bak nereye bakıyor oğlum. Ne yapıyor lan bu? Mal ya gerçekten. Mal. Al sana zor.
Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştiriliyor.
Şimdi adam gibi oynayacaksın Furkan.
Sen adam gibi oynayacaksın, gel buraya ya. Yarama bak. Oha! Duydun mu?
Ne?
<laughs> Yarama bak dedim sana, Brimstone buraya bakıyorum <laughs> dedi.
Oğlum sen ne salak bir çocuksun.
Neredesin lan? Sage'in yüzü ne kadar kötü yapılmış lan.
Oğlum ben çok açım ya. Ağlayacağım ya.
Koş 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 koş. Bak ben orada mıyım?
Koşmayan adam değil. Koşmayan adam değil. Adamsın. Gel benimle.
Bura nereye çıkıyor lan?
Sen salak bir çocuksun ya. Gel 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 gel. Gel nereye gidiyorsun daha geri? Herifler B'de hala A'da dolaşıyorsun ya.
Bana.
Bir.
Neredeler oğlum? Benim niye haberim yok?
Can lazım, can lazım.
Gel gel gel.
Yerleştirildi.
Ananı.
Bir düşman kaldı.
Ya ananı sikeyim ya, bu şeymiş ya.